30 yaşında değerli izleyenler, 100. saatin sonunda artık 100 saattir karanlıktaydı. Işığa çıktı. Çok şükür.
Evet.
Sema Akbulut o noktada. Sema, sözü sana verelim.
Günün ilk ışıklarıyla birlikte içimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren haber Hatay'dan geldi. 100. saati geride bıraktığımız şu dakikalarda bir kişi daha kurtarıldı. Hikmet Yiğitbaş arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı ve şu anda sedyeye sevk ediliyor. 100. saatte 100. saatte yüzümüzü güldüren, umudumuzu arttıran mucizeye tanıklık ediyoruz şu anda. Ekip arkadaşım, kameraman arkadaşım Sabri Karagöz'le birlikte şu anda 100. saatte an ve an Hikmet Yiğitbaş'ın kurtuluşunu ekranlara getiriyoruz. Alkışlar eşliğinde, dualar eşliğinde şu anda çıkarıldığını söyleyebiliriz. Hepimizin hiçbir umudumuz hiçbir zaman bitmedi, tükenmedi. İşte umudun göstergesi şu anda bu. Umutlarımız devam ediyor. 100. saatte Hikmet Yiğitbaş'a ulaşıldı. Saatlerdir ekipler yoğun bir çalışma yapıyorlar. İğneyle kuyu kazar gibi kazdılar. Saatlerdir çalışıyorlar, mücadele veriyorlar. Ve yapılan mücadelenin ardından Hikmet Yiğitbaş kurtuldu, kurtarıldı ve şu anda sedyeyle ambulansa sevk ediliyor. Hastaneye götürülecek. Herkes mutlu. Bakın bir hanımefendiyi görüyorum buradan. Gözyaşlarıyla karşılıyor. Birçok kişi de şu an mutluluk gözyaşının olduğunu görüyoruz. Şu an umudumuzun göstergesi, umudumuzun hiçbir zaman bitmeyeceğinin göstergesi oldu bugün Hikmet Yiğitbaş. Oldukça duygulu bir an var burada. Saatlerdir titiz bir çalışma vardı. Yoğun bir çalışma vardı, hızlı bir çalışma vardı. Ve şu anda ekipler çalışmalarına, hemen şöyle bir ekiplere dönebilirsek. Sabri, Sabri hemen buraya dönelim mi? Arama kurtarma ekiplerinin.
Evet değerli izleyenler, Hatay'dan o görüntüleri aktardık. Diğer taraftan ekrana da yansıyor. Diyarbakır'dan da bir kurtarma görüntüsü var. Canlı olarak ekrana geliyor o da. Yine Diyarbakır'da bir başka noktadan bir anne Sebahat Varlı oğluyla birlikte enkaz altındaydı. 9 yaşındaki oğluyla birlikte annenin çıkarılma anını sizlere yansıttık. Yine 96. saatte ulaşılmıştı onlara. Şimdi artık 100. saatin sonunda Sebahat Hanım'ın enkazdan çıkarıldığını sizlere aktardık. Kolonların arasındaydı. Çok zor bir noktadaydı. Evet, Hümeyra Pardeli de Diyarbakır'da yine kurtarma çalışmalarını an be an takip ediyor. Hümeyra, seni dinleyelim.
Evet, o Eren dakikalar önce ekranlarınıza canlı olarak getirdik. O anne artık Sabahat Varlı enkaz altından 100. saat içerisinde çıkarıldı. Sıra şimdi oğlunda, oğlu Serhat Varlı da şu anda o sevinç gözyaşlarını, o heyecanı buradaki herkes, tüm kurtarma ekipleri hem de aile yakınları oldukça heyecanlı, mutlu o anı yaşıyoruz. 96. saatte onlara ulaşıldı, 100. saatte çıkarıldı, yoğun bir mücadele verildi. Kolonların arasındaydı anne ve oğlu. Ekipler çok titiz bir çalışma yürüttü ve artık dakikalar öncesinde anne çıkarıldı. Şimdi oğlunda sıra, Serhat'ta sıra. Bugün çifte umut vardı Diyarbakır'da. 100. saatte anne ve oğlu enkazdan, 9 katlı enkazın ikinci katındaydılar ve sağlıklı bir şekilde kurtarıldılar. O yaşam koridorundan anne çıkarıldı. Şimdi ise sıra oğlunda. O ekiplerin heyecanını, mutluluğunu görüyorsunuz. Aile yakınlarının mutluluk gözyaşı var bu alanda. AFAD, UMKE, jandarma, polis ekipleri, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı arama kurtarma ekipleri, gönüllüler, tüm ekipler seferber olmuş durumdaydı. Bu alanda yoğun bir çalışma, yoğun bir mücadele verildi. Anne ve oğlu için bu alanda ses duyulmuştu. O alana yoğunlaşıldı. 96. saatte anne ve oğluna ulaşıldı ve 4 saat boyunca o alanda sağlıklı, sapasağlam oradan çıkarılması için de anne ve oğlun yoğun bir çalışma yapıldı. Serumlar bağlandı, oksijen takviyesi yapıldı. Ardından da anne biraz önce çok şükür ki sağlıklı bir şekilde enkaz altından 100. saatte anne çıkarıldı. Şimdi sıra oğlu Serhat'ta. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Yaşam koridoru oluşturuldu. Sıra işte oğlunda, ekipler onu da hazırlıyor çıkarabilmek için. Taşların, o kaya parçalarının çıkarıldığını şu anda görüyoruz. Molozların temizlendiğini görüyoruz. Çok titiz bir çalışma yürütüldü. Ekipler oldukça heyecanlı, çok yoruldular. Gece gündüz çalıştılar. Depremin ilk anından beri yoğun bir mücadele verdi. Tüm ekipler seferber olmuştu.
Bulunduğumuz bu alanda Bağlar ilçesindeki 9 katlı binada yıkıma neden olmuştu. Kahramanmaraş merkezde o iki deprem. O heyecanlı dakikalar şu an ekranlarınıza yansıyor. Anneyi bindirdiler. Hemen yan tarafta da bir ambulans da olduğu için bekliyor. Birlikte hastaneye götürülecek anne ve oğlu. Çok şükür ki sapasağlam. Evet, şu anda annenin ambulansla hastaneye götürüldüğünü, o sesi duyduk. Anne götürülüyor. Sıra şimdi oğlu Serhat'ta. Sabahat Varlı 32 yaşındaydı. Oğlu 9 yaşında. Enkaz altındaydılar. Birlikteydiler. 100 saati birlikte geçirdiler. Hayata direndiler. Mucizenin adı oldular Diyarbakır'da 100. saatte anne ve oğlu. Buradaki o heyecan, mutluluk, sevinç gözyaşları, tüm ekipler oldukça mutlu. Aynı zamanda burada o sevinçler yaşanırken diğer yanda ekipler o kadar önemli bir mücadele veriyor ki diğer yandan yine çalışmaya devam ediyorlar. Çünkü o umudu gördüler, o ışığı gördüler. Yeni bir umut olmak için diğer alanlardaki çalışmalarına da aralıksız bir şekilde devam ediyorlar. Biraz sonra da oğlu artık çıkarılacak. Onu da hazırladılar. Battaniye gönderildi, sedye gönderildi. Şimdi de Serhat'ın artık güneşle, gökyüzüyle buluşma vakti. Umuyoruz ki bundan sonraki süreçte hem annesi hem de oğlu çok mutlu bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde geçirirler ve hastanedeki süreçleri de kısa sürer. Hayata yeniden tutunurlar. 9 katlı bu binadan sapasağlam çıkmayı başardı anne ve oğlu. Oldukça duygu dolu anlar yaşanıyor burada Oya Eren. Biraz sonra da o oğlun Serhat'ın artık çıkarılmasını bekliyoruz. Ekipler heyecanlı bir şekilde bekliyorlar. O mücadeleyi görüyorsunuz. Hayatta tutabilmek için bir yandan da sık sık 4 saat boyunca oksijen ve maske, serum takıldı. Şu anda bir oksijen tüpü daha istendi oraya. Ekipler o kadar titiz çalışıyor ki enkaz başında bekleyen yine koridoru şu anda oluşturulması istendi. Evet, oluşturuldu. Evet, o mutlu heyecanlı an şu anda birazdan yaşanacak. Koridorun hazır edilmesi beklendi. Hazır mıyız diye soruyor ekipler. Bizler de hazırız o heyecanlı an için. TRT Haber ekibi olarak biz bu anı 4 saattir bekliyoruz.
Umuyoruz ki sadece Diyarbakır'da değil, diğer 8 ilde de 7 ilde de umutlu umutlu haberleri almaya devam ederiz. Heyecanla birlikte. Evet, Serhat geliyor şu an. Annesi gitti ve Serhat da annesinin yanına hastaneye gidecek. Şu anda yavaş yavaş indirmeye başlıyorlar. Oksijen tüpünü de alacaklar. O kadar titiz bir çalışma yürütüyor ki aslında ekipler. O jandarmanın, UMKE'nin, AFAD ekiplerinin o heyecanı aslında mutluluğu ekranlara, yüzlerine de yansıyor o heyecanı. Bunu beklediler. 100 saattir bunu beklediler çünkü. Çok zorlu bir çalışmayla çıkarıldı anne ve oğlu. 4 saat boyunca AFAD ekipleri, UMKE ekipleri, jandarma, polis hep buradaydılar. Enkazın altından bir an olsun ayrılmadılar. Onlar hayatta... Evet, Serhat geliyor, Serhat geliyor. Şu anda geliyor. Yaşam koridorundan çıkarılacak. Anne çıktı. O da oğlunun yanına gidecek.